Evet. Yeni Yusufeli bittikten sonra ilk defa şehrin içerisinde bir dolaşma fırsatı yakalayacağız. Size de belli başlı noktalarını göstereceğim arkadaşlar. Ne oldu, ne bitiyor, nedir son durum diye. Şimdi dostlar ben de Yusufeli'ne sizinle beraber, yani sizin benim takipçilerim tabii ki daha öncesinden takip edenler biliyorlar. Yusufeli daha tam olarak bitmemişti ben buraya. Ee, ben buradan ayrılırken henüz aşağı su dolmamıştı. Ee, şimdi su doldu, bitti aşağıdaki yer. Ee, yaklaşık bir buçuk senedir insanlar burada, burada yaşıyorlar. Belli bir değişiklik, belli bir e, düzen oturmuş. Ama tam bir düzen oturmuş mu diyebilir miyim? Tam da söyleyemem. Bir de şu anda herkesi de tanıyorum. Burada herkes bir taraftan da selam veriyor. Bir buçuk yıldır da ben biliyorsunuz yurt dışı videoları çekiyordum. E şimdi böyle bir e, Yeni Yusufeli'nin en azından ilçe merkezinin olduğu bölümleri çekeceğim size. Hatta şöyle söyleyeyim, şu görmüş olduğunuz binaların tarafını komple ben bu inşaatında çalıştım. Ha, buranın inşaatında komple ben çalışmıştım. Abi nasılsın ya? Ha, Yusufeli'nin en eski esnaflarından biridir bak Adem abi. Adem abi nasılsın? Ne var ne yok?
İyiyim, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var?
Nasıl? Biraz kenarıya kalmışsın sanki.
Kenarıya mı?
Ha, biraz böyle şehrin hafif böyle biraz daha dışına kalmışsın.
Evet, kenarında, kenarında.
Nasıl, memnun musun ama?
Hayır, memnun değilim.
Değil misin?
Yok.
Sıkıntı var.
Sıkıntı çok.
Müşteri o tarafta kalıyor biraz daha. Oradan bu tarafa gelmesi problem değil mi?
He. Tabii.
Ya,
Ben yüz sene en iyi esnaflarından biriydim.
evet, hatırlamaz bilmez olur mu?
Benim dükkan nerede biliyor musun?
Herkes biliyordur.
Hastanenin arkasında.
Hastanenin arkasında mı?
He.
E oraya dükkan mı verilir?
Ben burayı, ben burayı kiraladım.
Oo.
Burayı kiraladım. Burası Göcek'te bir ambarı kahve yapmış adam. Onun he, he.
Göcekli bir adam burayı şey yapmış, kahve yapmış.
Yan tarafta yine aynı Göcek kahvesinin sahibi, kahve işletmecisiymiş.
He.
Bizi de aşağıda devlete vergi veren, on üç on dört tane sigortalı insan çalıştıran, böyle bir adaletsizlik yaptılar ki bize, bizi mahvettiler.
Aynen öyle.
Bizi mahvettiler.
Peki Adem abi bunun böyle bir değişecek veya da düzeltilecek bir tarafı kaldı mı yoksa böyle devam mı edecek?
Ya deve düzelir mi? Deve düzelir mi?
Artık düzelmez.
Deve. Ha? Düzelmez değil mi?
Düzelmez artık.
Yine ancak bir delikten düz gider.
Aynen öyle. Geri kalan da hep yamulur yani.
He.
<laughs>
Yine yeni çıkar. Burada olmaz. Burası olmaz. Bunun burayı öldürdüler.
Evet.
Burayı öldürdüler.
Ya aşağıdaki samimiyet zaten hiç kalmamış ki.
Ha, yazık günah. Devlete, ben devlete acıyorum. Devletin parasını acıyorum ya.
Aynen.
Devlete üç beş tane e, kendini bilmezler mahvettiler burayı.
Ama Adem abi senin o gülen yüzün var ya. Adam ta dördüncü bölgede oturuyor olsun. Adem abinin dönerini yemek için kalkar gelir buraya.
Ya adam geliyor, adam geliyor sanayiye gelmiş bir yerden, Arhavi Rize'den.
Aha.
Benim aşağıda lokantada döner yemiş. Demiş ben o adamı bulmak istiyorum.
Ha, bitti.
Nerededir? Abi dün öğretmişse geldi.
<laughs> Aha, aha, A T V ile gelmiş.
Üç tane A T V var ya, A T V'ler. He. Onlarla geldiler. Buldular gel abi. Yani gelip buluyor yani.
İşte seni seven seni bulur zaten.
Aşağının rüzgarı bize yetiyor şu anda.
Aynen öyle.
He.
Şimdilik öyle de yapacak bir şey yok abi.
He, başka bir şey yapacak.
Yani şu anda bakıyorum diyorum ya, ben bile daha bittikten sonra ilk defa geliyorum.
Evet.
Buradan aşağısı sanki biraz daha şehir gibi duruyor.
Aleykümselam.
Buradan yukarısı sanki biraz daha şehir değil gibi.
Mahvetmiş abi.
Adem abicim hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Çay içireyim.
Kendine. İçeriz abi, buradayım daha.
He. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Ee, burada dostlar birisine dokunduğunuzda o dert bir milyonu aşıyor yani. Ee, gördüğünüz gibi Adem abi Yusufeli'nin en eski esnaflarından bir tanesiydi normalde. Ya ama da o, o kadar uzak bir yere vermişler ki bir tık şehrin dışında yani. Şu görmüş olduğunuz yerden başlıyor. Bir de burada gene Yusufeli'nin böyle kıymetli esnaflarından bir tanesi de hemen şurada Ekrem abi. Ekrem abiye uğrayacağım. Ekrem abi.
Sen neredesin lan?
Ben <laughs> ben yurt dışındaydım abi.
Yurt dışında izliyoruz şeyleri.
İzliyor musun?
Buyur.
İzliyor musun videoları?
Tabii izliyoruz.
Doğru söyle.
Vallahi izliyoruz.
<laughs> Tamam geleceğim geleceğim yanına da.
Ya ne var ne? Tamam, bekliyoruz.
E ne yapıyorsun? Nasıl durumlar? İş güç nasıl?
Durumlar çok iyi.
Gerçekten mi?
Artısı var, eksisi yok.
<laughs> Beğendin mi yeni Yusufeli'ni?
Çok iyi. Ben beğendim.
Gerçekten.
Kardeşim ben razıyım. Bilmiyorum.
Ama sanki burası böyle biraz daha dışarıda, orası daha içeride değil mi?
Yok, burası daha havada güzel, daha güzel.
Daha mı havadar diyorsun? Daha hoşuna gitti yani.
Biz razıyız, biz razıyız.
Bu evleri de biz yaptık ha bu arada.
Sıkıntı. Biliyorum.
Ben burada çalıştım biraz.
Ha, Ekşioğlu.
Tabii tabii.
Sağ ol.
Ekşioğlu'yla çalıştık ya biz.
Ellerinize sağlık, çok güzel oldu.
Çok beğendin yani.
Çok beğendim.
<laughs> İyi tamam hadi bakalım.
Beğenen var, beğenmeyen var. Ne dersin abi?
İşte böyle siz de duyuyorsunuz. Beğenen de var, beğenmeyen de var. Yapacak bir şey yok. Tabii bu kişiden kişiye değişen bir durum. Şimdi böyle aşağı doğru bir inelim. Yeni esnafı falan bir görelim. Ne yapıyor, ne etmiyor. Yani kim var, kim yok çoğunu bilmiyoruz. İşte tam şu bölgede, şu köylü Met Kasap yazan yerde e, benim ofisim vardı arkadaşlar. Buradaydık. Bu binaları yaparken tamamen burada oturuyorduk. Şimdi şöyle bir de Kahraman Cağ Kebap'ın içine doğru bir gireyim. O da biliyorsunuz tüm dışarıya falan. Geliyorum Muhammed. Tüm Yusufeli'ne falan, hatta tüm Türkiye'ye, hatta Türkiye'yi de geçtim, tüm dünyaya şey yapıyorlar böyle. <laughs> Tüm dünyaya böyle buradan servis yapıyorlar abi. Buraya kavanozları falan getiriyorlar. Çok ünlendi bunlar da. Böyle yaptıkları işin ehli insanlar böyle kavanozun içine koyuyorlar. Kavanozla beraber tüm Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderiyorlar. Nerede esas adam?
Esas adam şu an e, eve geçti, gelir diyor.
Eve mi geçti? Uğrayacağım tekrar buraya.
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler. Evet efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Buyur teyze.
Şimdi şöyle Muhammed'in yanına doğru da gidelim. Muhammed'le konuşalım biraz. Burası sağlı sollu hep bizim arkadaşların mekanlarıyla doğru. Zaten biliyorsunuz ben Yusufeli'liyim. O yüzden çok da yabancılık çekmiyorum. İşte şimdi geldik Muhammed'le çay içeceğiz. Ee, biraz video çekindiği için çok fazla konuşturmayacağım Muhammed'i ama burası işte benim ofisimin olduğu bölge tam olarak. Buradaydı benim ofisim. Bu bölgeyi inşa etmiştik biz. Böyle Yusufeli'nin yeni görüntüsü artık aşağıda biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz, yani bilmiş olduğunuz gibi zaten videolarında koyacağım birkaç tane. Artık tamamen baraj sularıyla kaplı olduğu için artık aşağıda herhangi bir yaşam yok. Ee, burası da dolmuş ama şu mesela örnek vereceğim size. Şu görmüş olduğunuz bölge e, tam merkezi olarak koyulmuş. Ya, A V M kültüründe yapılmış ancak çok iç içe girdiği için bence e, çok hoş bir görüntü aslında sergilemiyor. Sanki bu taraf, bu bölge biraz daha böyle cadde mağazacılığı gibi durmuş. Ama o taraf çok karma karışık. Aradığınızda bir şey bulabileceğiniz bir bölge gibi durmuyor. O tarafa doğru da gideceğiz. Oraya da bir bakacağız. Böyle devam ediyoruz. Biraz fazla oturdum arkadaşlar orada. Muhabbet ettik Muhammed'le. Benim eski bir arkadaşımdır. Biraz uzun sürmüş olabilir. Aha Yaşar abi. Yaşar abi bak o kadar yorum yapıyordun. Şu o yorumları kameranın karşısında yapmanı istiyorum.
Kutsal ve çileli topraklara öncelikle hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sağ ol. Nasılsın? Nasıl geçti?
İyi olsun abi. İyi, harikaydı abi.
İyi, memlekete geldin.
Geldim bir dedim bir, bir hafta on gün gezelim sonra tekrar.
Tekrar gideceksin.
Tabii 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 artık o bir şekilde o su kaçtı benim götten içeriye. Ben burada duramam abi.
<laughs> İyi, çok iyi.
Yurt dışı çok güzeldi.
Seninle gez, biz de gezdik bütün o, o
Eğlendin mi abi? Keyiflendin mi? Onu söyle.
kesinlikle çok iyiydi ama senin adına üzülüyordum ben.
Mesela nerede? Hindistan'da mı?
Ee, e, yani o çöpün şeyin çöpün içerisinde de,
<laughs> Ama o depresyona bir şekilde giriyorsun abi. Delhi'de var elli milyon insan.
evet,
İster istemez seni psikolojik olarak zorluyorlar yani.
evet,
Yolda yürüyemiyor ki, yer yok yani. Yolda alan bırakmamış adam.
kesinlikle.
Çarpıyor, gelen çarpıyor, giden çarpıyor.
Bundan sonra hangi tarafa gidiyorsun?
Abi yine Asya'dayım. iki üç sene Asya'da kalacağım. Ondan sonra işte Afrika, Afrika'dan sonra e, Güney Amerika.
İyi bakalım.
Ha, durmak yok artık. iki yüz dokuz tane ülke var.
He?
iki yüz dokuz da bitmeden ölmezsem eğer sıkıntı yok.
Geri gelmeyeceğim diyorsun.
Hepsini gezeceğim abi.
<laughs> İyi, bir şey ikram edeyim ya.
İnşallah. Teşekkür ederim abi. Az önce Muhammed dedik.
Oldu.
İçtik, bir video çekiyorum. Yeni Yusufeli'ni de göstereyim millete.
Tamam. Tamam, oldu.
Burayla başladık. Burayla devam edelim.
Çaya beklerim. Güzel bir çay yapıyoruz.
Tamam. Abi burada mı yapıyorsun abi?
Otur, otur.
Sen mi yapıyorsun çayı?
Burada ben yapıyorum. Otururuz şurada sohbet ederiz biraz.
Ah tamam. Tamam abicim.
Tamam.
Tamam. Bir çekeyim gelirim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Tamam, beklerim. Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Ah, böyle arkadaşlar devam edelim videomuza. Burada kim varmış? Kadir Hoca'nın yeri tanımıyorum. Ya yeni esnaflar da gelmiş arkadaşlar buraya. Tanımadığım bir sürü insan da burada var. Bilmiyorum yani çoğunu tanımıyorum diyebilirim. Ama işte bu bölümü, en sevdiğim bölümü bu görmüş olduğunuz yer oldu. Çünkü bildiğiniz cadde mağazacılığı tar- tarzında bir şey olmuş. Geçmişken de insanlar çağırınca. Hoş bulduk abi, nasılsın?
<laughs> İyidir abi, iyi. Kaybolmak iyidir. Öyle insanları da yoldan geçerken selam veriyorum. Böyle de iyi oluyor. Bakalım o yeni Yusufeli'nin o ana bölgesine doğru gideceğim. Orada da biraz video çekelim. Ama dediğim gibi en beğendiğim tarafı burası oldu ama şu yolun şu bölümü biraz hoş olmadı. Yolun bu bölümü biraz hoş olmadı. Böyle biraz aşağı doğru meyli var. Hoş gibi durmuyor yani. Orada da benim kuzenimin yeri var. Reisin yeri. Herkes ona reis diyor. O yüzden bir onun yanına doğru gidelim. Çok da uzun tutmak istemiyorum zaten videoyu. Çok kısa sürecek. Buradaysa bir selam veririz. Genelde böyle çok cins lafları vardır. Hemen bir... <laughs> Ne diyorsun la? <laughs> Hoş bulduk kızı, ne diyorsun?
Kızı hoş geldin. YouTuber'luk devam ediyor mu?
Devam bak ha, elimde kamerayla seni çekiyorum bir de.
Ne diyor ya?
He, memnun musun diye soracağım sana. Ondan sonra muhabbet ederiz tabii, bu kamerayı kapatırım.
Çok kötü, ne memnun ya.
İşmiş yok mu hiç?
Köyümüz yıkılıyor, evler yıkıldı.
E, bir reis olarak bir el atamadın mı bu işlere?
Çok dağınık bu bölgeler, böyle olmaz.
Değil mi? E karşı taraf mı daha iyi, bu taraf mı daha iyi?
Ya burası iyi çarşı olarak ama çarşı da yok burada çünkü bölgelere böldüğü için.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Orası katma karışık.
beş bin tane insanı beş bölgeye bölersen ne olur? bin kişi düşüyor bölge.
Cadde mağazacılığı burası var ya, efsane güzel olmuş. Buraya bayıldım ben.
Burayı iyi tabi, burası sonradan yapıldığı için, görüldüğü için işte.
Aynen, çok görüntüsü çok güzel. Bizim eski Yusufeli'nin hemen hemen aynısı.
Aynen öyle.
Orayı hiç yapmayacaktı. Burayı üçüncü bölgeye kadar aynı bu şekilde sağlı sollu dükkan bağlayıp yapacaktı.
Bağlayacaktım. Proje şu an Gümrühane.
Bitti. Neyse ben fazla uzatmayayım. Dışarı çıkınca devam ederiz. Biz Kuzi ile özel sohbet edelim şimdi. Görüşürüz.
E, belli mi?
Evet dostlar, şimdi Yusufeli ile alakalı benim bildiklerim anca bu kadar. Çünkü sınırlı bir sürede ben burada kaldım. Gideceğim bugün de. Ee, yalnız burayla alakalı bütün bilgileri alabileceğimiz arkadaşımız bildiğiniz gibi Serhat. Ee, onun da biliyorsunuz YouTube kanalda var ama Instagram'da daha çok aktif. YouTube'da da yine short videolarıyla ara sıra da hatta uzun videolarını izleyebilirsiniz. Serhat İnce sıfır sekiz sıfır dokuzdu galiba.
Evet.
Evet, öyle bir kanalı var. Oradan daha detaylı Yusufeli ile alakalı bilgileri alabilirsiniz. Serhat İnce kanalı Instagram'da da aktif. Oradan da e, Yusufeli ile alakalı güncel olan bütün bilgileri alabilirsiniz. Şimdi biz soralım Serhat'a. Evet Serhat, sen ne düşünüyorsun? Yusufeli'nin durumu nedir? E, ne olacak? Ne bitecek? Yani insanlar memnun mu? Ben pek memnun insan göremedim açıkçası. Konuştuğum herkes e, bin tane problem sayıyor bana.
Şimdi öncelikle tekrar hoş geldin memlekete.
Hoş bulduk.
Biliyorsun en son iki bin yirmi ikinin Kasım'ında başlayan su tutumunu iki bin yirmi üçün birinci ayında sen ilçeye sular gelene kadar.
Sonuydu. Kasım Aralık ayağına. Ben Kasım Aralık, aynen Aralık ayında gittim.
Evet. Yani ilçeye su gelmek üzereyken buradan ayrıldın.
Aynen.
Geldiğinde tabii baraj gölüyle karşılaştın.
Aynen öyle.
O sürede tabii sizin kadar olmasa da ben kendi kendime amatörce devam ettim. Instagram'da daha fazla aktif bir şekilde gün ve gün bu sefer vatandaşların sorununu da aktarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda dediğim gibi böyle videolar falan çekip buradaki insanların derdini çekmeye çalışıyoruz. Ama tabii bir saniye.
Hemen bir telefonuna baksın, ondan sonrasında devam edeceğiz. Ee, çünkü e, bayağı bir sosyal sorumluluk projelerinde Serhat elini atmış durumda. Yusufeli'ndeki bütün problemlerin hepsi Serhat'ın telefonundan dönüyor. <laughs> Hiçbir şekilde telefonu susmuyor. Ee, şimdi muhtemelen yine bir problemi olan bir vatandaş Serhat'ı aramıştır. Açmadı, birazdan açacaktır. Biz devam edelim.
Şimdi bu arada arayan, geçen ulusal medya haberini yapmış olduğumuz bir teyze vardı.
Evet.
Suyun kenarında mahsur kalmıştı, ada gibi.
Evet.
Şimdi onun ailesi arıyor. Sanırım bir sorunu vardı. Onu giderilmeye çalışıyordu işte. Bugün şükür herhalde biraz giderildi. Şimdi evet, şimdi oraya gideceğiz.
Anahtarı almışlar herhalde, teslim almışlar.
Teyzenin son durumuna bakacağız. Onun inşallah böyle mutluluğuna da elimizden geldiğince şahitlik edeceğiz.
İnşallah şahit oluruz birazdan biz de.
Ve şöyle söyleyeyim, buradaki sorun kolay kolay bitecek gibi değil. Elbette her yerde sorun var.
Hı hı.
Yani ülkemiz büyük bir deprem afet geçirdi. Oralardaki insanların can kaybı, her şey önemli.
Evet.
Ama biliyoruz ki her yerin kendine ait, kendine özgü bir derdi, sıkıntısı, can güvenliği var.
Kesinlikle muhakkak var.
Buradaki insanlar da suni bir afet yaşadı.
Evet.
Doğal olmasa da bir suni afet. Suların altında kaldı. Mezara kadar, camilere kadar, okullara kadar.
Evet.
Ee, elimden geldiğince barajın ardındaki hayatları çekmeye çalışıyorum. Çünkü barajın zaten birçok yerde profesyonel kameralarla çekimi yapıldı.
Hı hı. Evet.
Belgesel yapıldı, yapılıyor da halen daha da yapım aşaması olsun.
Evet.
Ama ben elimden geldiğince buraları gelip çekip insanlara aktarmaya çalıştım. Anlık, günlük.
E şimdi burada yönetimsel olarak değişiklikler de var. Önceden başka bir partiydi, şimdi başka bir partiye geçti.
Evet, burada şimdi
Parti ismi söylemeye gerek yok. Ama oradan bu tarafa doğru dönüşte acaba problem yaşanıyor mu? Ya da insanların beklentisini karşılayabilecek bir seçim oldu mu? Seçimden sonrasına baktığın zaman yani insanların şu andaki problemleri ortak. Para kazanamıyorlar. Her yerde bir dükkan var. Bazılarının dükkanları çok uzakta, bazılarının dükkanları çok yakında. E şimdi bu insanların belli e, sıkıntıları var. Bunlar çözülüyor mu? Yeni gelen siyasetçimiz, yeni gelen başkan bunları çözmek için elinden bir şey geliyor mu? Yapabiliyor mu? Yapamıyor mu? Bunlar da merak ediliyordur illaki.
öncelikle şöyle söyleyeyim. Yeni başkan ve yeni dönem hayırlı olsun. Çünkü gerçekten çok donanımlı, bilgili, adaletten yana, kanundan yana birisi.
Hı hı.
Kendisi aynı zamanda avukat bildiğimiz gibi.
Hı hı.
altmış sene sonra insanlar burada bir siyasi tercih değişikliği yaptı. Fakat bu tabii ki buradaki olanların ve gelecek olan yönetimi olan umuttan dolayı tabii ki böyle şeyler doğdu. Ve biz ümitliyiz. Henüz daha yeni oldu seçimler bildiğimiz gibi.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte inşallah iyi şeylere imza atacağını ümit ediyoruz. İmza atması için de açıkçası önünün de açılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz belediye ve burada yeni bir yer olduğu için birçok arazi, birçok izin halen daha devlet izniyle olmakta.
Evet.
Belediye bir yere bir şey yapacağı zaman önüne böyle bir takos olduğu zaman yapamıyor. Vatandaş da bu sefer belediye buradaki biliyorsunuz birinci yetkili kurum gibi görünüyor.
Hı hı.
Ne kadar da kaymakamlık bu şeyde olduğu zaman. Fakat şöyle söyleyeyim. İnşallah iyi şeyler yapacağını ümit ediyoruz.
Hı hı.
Bir de şimdi vatandaş seçim döneminde şöyle söylemler de vardı. Yani öyle bir adaletsizlikler döndü ki burada yeni yerde de biliyoruz. Halen daha hak sahipliği, halen daha konut sorunu, daha sonrasında halen daha dediğim gibi burada bir sürü mağduriyetler var ve bu insanlar bir nevi bunun biletini kesti gibi oldu. Ve şöyle söylemek istiyorum. Şöyle gelelim de araba biraz şey dönüş yapıyor.
Hı hı.
Yani insanlar biraz bunun biletini de kesti derler. Hani böyle ceza kesti derler ya, böyle onun cezasını kesti.
Evet.
dört beş ay öncesinde seçimden önce bir kanalda konuşma yapmıştık. YouTube kanalında. Orada buradaki mağduriyetleri, burada yapılan haksızlıkları, burada kimlerin hak sahibi, kimlerin hak sahibi olamadığını veya burada mesela boş konutlar var. Boş konut derken şu anda daireler boş.
Hı hı.
Milli Emlak'ta, kimisi kaymakamlıkta diyor, TOKİ'nin diyor. Kimin olduğu belli değil ama şu anda o konutlara insanlar oturuyor şu anda.
Hı hı. Oturanlar herhangi bir şekilde hak sahibi mi?
Değil. Oturanlar yani bir yerden bir hak sahipliği falan değil. Mesela yani işte o düzenleri tabii burası küçük bir yer olduğu için gidiyorsun mesela daire boş ama bakıyorsun ki daire yarın dolu.
Torpille yani yine aynı şekilde devam ediyor. Hı hı.
Kim vermiş, kim tarafından verilmiş bunlar? Bu vatandaşlar nereden oturuluyor? Tamam otursun, kimse bir şey demiyor ama bari veriyorsan yani gerçekten ihtiyaç sahibi böyle şey ver.
Aynen.
Yani öyle birine
E çünkü benim bildiğim kadarıyla bekarlara burada ev verilmedi. Bunlardan biri de mağduriyetlerinden biri de bendim.
verilmedi. Verilmedi. Evet.
Bana da verilmemişti çünkü.
O dönemde mesela bekarlara konutlara yazılamazsınız gibi bir madde vardı ama şu anda bekar arkadaşlara evler verilmiş.
Aynen. Aynen. Şu an bekar arkadaşlar benim de duyduğum kadarıyla zaten birkaç tane evde oturuyorlar.
Oturuyorlar. Onlar şu anda gasp edilmiş mi diyelim, nasıl diyelim bilmiyorum. Söylem nasıl doğru olur? Yani biraz önce kanala onu anlatıyordum. Ben burada oradaki o kanala bir şeyleri ifade ettiğimde bazı yorumlar vardı. İşte yok kafadan atıyor, yok bilmem ne yapıyor. Yine bu videonun altında da öyle yorumlar yapanlar olacak olursa gelsin buyursun çayımızı içsin.
Evet, kendi gözüyle görsünler.
Bekliyorum. Ben tabii ben hep buradayım. Burada doğma büyüme burada yaşıyorum.
Aynen öyle.
Demirbaşı gibiyim. Gelsin buraya, burada güzel bir şekilde çayını içsin.
İddia ettiğimin aksini inkar eden varsa beni alıp mesela o dairelere götürebilir. Diyebilir bu dairede hani nerede bu adam?
Hı hı.
Veya işte hani nerede bekar? Veya ne bileyim işte bu daireleri kim gasp etmiş, kim gasp eden yok, daireler boş diyebilir. Gittiğimizde tabii ki kim oradan haklı kim haksız çıkacak, ben kendime güveniyorum. Ee, o yüzden bunlar da tabii ki burada seçimde büyük rol oynadı. Verilen arsalar olsun. Baya baya yani çok fazla siyasete girmek istemiyorum ama burada en önemli şeylerden birisi, mesela ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Bir özel şirkette çalışıyordum. Bir buçuk senedir boşum, çalışmıyorum.
Hı hı.
Burayı bırakıp gitmek istemiyorum. Herhangi bir gelirim falan da yok benim.
Evet.
Ama buradaki istihdamı gerçekten desteklemek lazım. Ben kendim
Ama sen zaten, zaten artık yavaşça böyle biraz daha İhlas Haber Ajansı'na doğru yaklaşmış bir adamsın. Çünkü bütün videoları hemen hemen her gün haber niteliğinde çektiği her şeyi ulusal medyada şu anda biz bütün kanallarda görüyoruz.
aslında şöyle, burada gerçekten çok mağduriyet vardı. Benden önce çok fazla burada yerelde basında çalışan arkadaşlar var.
Hı hı.
İşini gerçekten iyi yapan ama bana mesela bir gün dediler ki yerleşim yerinde domatesler olmuş, patatesler yetişmiş.
Hı hı.
Gelip domatesleri, patatesleri haber çekeceğiz. Veya işte yani çiçekler açmış diye. Dedim ben patates haberi çekmem dedim.
Evet.
Yani burada haberi şey yapmaktan değil. Sadece kayan bir tünel var.
Evet.
Birinci derecede bizi ilgilen. Ben tüneli çekerim dedim. Kayan yollar var. Köyler var, evler var. Bunlar daha önemli. Can güvenliği biliyorsunuz en başta bunların başında.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Bunları tabii ki aktarmak, biraz daha böyle gerçek, halka dokunan, halkın can güvenliğine dokunan haberleri el atmak istedim. Tabii insanlar diyor mu bu yönde burada genelde bu tip haberleri görmediği için şimdi insanlar diyor ya arkadaş diyor bu kadar olumsuzluk mu varmış? Yok orada yol kaymış, yok tünel çökmüş, köprü kaymış falan filan. Yani bunlar teknik bilgiler gerçekten de, yani böyle kafadan uydurmuyoruz.
Aynen öyle.
Aa bak burası kayıyor, burası göçmüş, bilmem ne yapmış diye. Ki çektiğimiz hepsi de ulusal.
E bunu görmek isteyen zaten şu anda Serhat İnce kanalının Instagram kanalına girip oradaki videoların hepsini şu anda görebilir zaten.
Tabii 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 aktif. Yani biraz önce mesela bir köyden geldik. Daha taze yeni ilçeye geldim. Yarım saat oldu.
Hı hı.
Bir kepçenin içerisinde kovasına, kepçenin kovasına oturarak karşı tarafa geçip oradaki insanlara yiyecek ekmek, su bırakıp tekrar geriye geldik. Yani ve iki bin yirmi dörtteyiz.
Evet.
Şimdi diyenler olacaktır.
Ve burası yüzyılın ilçesi olarak yapıldı.
Yani yüz, lansmanı öyle yapıldı.
Aynen.
Tanıtımları yüz yılın ilçesi, örnek ilçe. Size öyle ilçe yapacağız ki söylemleri o kadar fazla oldu ki insanlar tabii Bir anda yukarıya çıktı çıta.
Evet.
Şu anda yani biraz önce dikkat edersiniz yani araba geçerken mesela logar kapağının üzerinden geçti, taktık bir anda tam dedim ki az daha kamerayı çevirebilirsin diye, çünkü içine düşecekti muhtemelen.
Şu anda o çıta tamamen aşağı indi çünkü bıraktılar. Evet. E, düşme ihtimali de var yani.
Yani yolların ortasında logarlar. Şunları gösterebilirsek mesela.
Yollar zaten çok kötü baktığın zaman. Hani yollarda herhangi bir şey kalmamış. Her taraf kötü, her taraf çakır çukur. Yani başta verilen e, yüz yılın ilçesi sözü aslında baraj bittikten sonra unutulan bir ilçeye dönmüş.
Tabii. Yoksa mesela şöyle söyleyeyim. Ben şöyle yani insanlar diyor ki yeni evler yapıldı. Yeni her şey yapıldı. Yapandan Allah razı olsun. Bak, inkar etmiyoruz. Tamam. Fakat bu bize bir anda böyle yani şu söylemleri de söylemek istiyorum. Çünkü birçok yerde o yoruma dikkat ediyorum. Geliyor. Ya sizlere diyorlar bedava evler verildi. Ya da işte ne bileyim işte ne biçim evler yapıldı. Beğenmediniz, şu oldu, bu oldu falan filan. Hani dışarıdan derler ya davulun sesi hoş gelir misali. İçeriye girdiğimiz zaman bizim aşağıda öyle düzenimiz vardı ki benim mesela yaşantımda camı açtığım zaman şeftaliye uzanıyordum. Bir cama uzandığım zaman üzüme, incire.
Üzüme uzanıyordun.
Burada mesela insanlar baharın ve yazın geldiğini anlamıyor. Gerçekten. Mesela annem diyor ki üzüm yetişmiş midir? Şeftali yetişmiş midir? Yani çünkü o kadar artık bir haber.
Önemli oranda da tabii ki ekonomik problemlerde o insanların artık tarlalarından bunu alamayıp marketlerden alması ve parasının da yetişmemesi.
Hı hı.
Zaten ekonomik problem var.
Şimdi biz şimdi biliyorsun bu kayıtları arşiv niteliğinde videolar çekiyoruz.
Hmm.
Belki yıllar sonra bu videoları izledikleri zaman hani ilçe nereden nereye gelmiş, nasıl bir hal almış bunları göreceğiz.
Tabii.
İlla ki güzelliklerini de çekeceğiz ama şu anda bunu çekmek istiyoruz çünkü bunları göstermeden. Dayıcım merhaba, nasılsınız? Sağ olun.
Şöyle mi el sallayacaksınız? <laughs> Hoş bulduk. Görüşürüz. Görüşelim. <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi e, problemler bunlardan ibaret. Bunları da görmek istiyorsanız, hani anlattıktan sonra bunları bir de bizatihi görmek istiyorsanız, ki bugün ben bile e, şahit oldum bazı şeylere.
Baba. Gösterme kamerayı. O sanıyor bizi çekiyor sanıyor da.
Burada e, biz biraz önce kepçeyle Serhat'ın başka bir tarafa geçtiğini, hatta bunun da bir videosu olacak kanalda. Muhtemelen bu videodan sonraki videoda o olacak. Onu da kanalda izleyebilirsiniz. E, bu video bu kadardı. Yusufeli'nin içerisinden çekebileceğimiz e, video bu kadardı. Problemler halen daha genel ve ortak problemler. Ee, inşallah düzelir. Bilmiyorum. Bakalım ne olur. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.